Evet arkadaşlar, e, Webastocu Mahmut Usta, ustam hoş geldin.
Hoş bulduk ustam.
Allah razı olsun, İstanbul'dan bizi kırmadı.
Ee,
Dedi ki evrak işini daha bitiremedik. O yüzden e, webasto sona kaldı ama hafta sonu belki bir evraksız bir kaçamak niyetimiz var. Mahmut Ustam'ı aradım, o da bizi kırmadı. Dedi ki abi geliriz, yerinde montaj yaparız. Ustam şimdi bir bilgi verelim izleyenlere. E, ne yapacağız araca?
evet abi, biz şimdi demmon Alman menşeli cihazın e, webasto ısıtıcı, webasto tipi ısıtıcı montajı yapacağız e, bu aracımıza. E, Mercedes e, Sprinter karavanımız var. E, Gökhan abimizin. İstanbul'dan geldik. E, koltuk altına e, webasto kurulumuna başlayacağız. E, burada kışın gayet rahat bir şekilde e, seyahatini de yapacak. E, oturup dinlenmesini de yapacak. Geri geldi istirahat edip yatıp uyuyacak. Gereken her şeyi yapacağız elimizden geldiğince. İlerleyen videoda, ilerleyen şeyleri de ilerleyen saatlere doğru e, size aktaracağız. Aynı şekilde göstere göstere bu işlemi gerçekleştireceğiz.
Hadi bakalım operasyona başlayalım.
Ben takımları getireyim abi. E senin arabayı şuraya alsak olur değil mi?
Karşıya alırım. Evet arkadaşlar, şu koltuk altını tercih ettik biz. Ee, diğer taraflarda bize engel olmasın diye. Şöyle zaten orayı bölmüştük. Buradan delik açacağız. Punch'la hava girişini oradan sağlayacağız. Bir konuya açıklık getirmek istiyorum. Çok fazla, hatta e, iki gündür grupta da onun tartışması var. İşte hani sulu kombi nasıl olur, petek nasıl olur diye. E, orada da belirttim zaten yorumlarda. Hani karavanların kapısı açıldığı zaman çok büyük alan açıldığı için bir anda arabanın içi soğuyor. Dışarıdaki hava olduğu gibi içeri giriyor. Isıyı komple kaybediyorsunuz. Dolayısıyla ani ısıtıcıya ihtiyacınız var. Yani kalorifer peteği evet mantıklı mı? Mantıklı. Fakat hem güneş enerjisine çok fazla e, enerji bindirir. Aküleriniz dayanmaz. Yaşam aküleriniz tükenir. Hem de dediğim gibi anlık içerisini ısıtamayacağınız için webasto çok daha performanslı olacaktır. Evet şöyle.
İşte koltuk. Hortumunu da oradan alırız. Ee, oradan çıkışını sağlarız. Şu şekilde mi yapsak? Bu şekilde yapsak daha sağlıklı gibi. Abi Meti getirsene.
Metin.
Evet getir.
Şimdi daha önce koltuğun altında e, bir tane ufak bir amfi koymuşlar. Orada bir kablo kirliliği vardı. Onları ben daha sonra ayıklayacağım tabii ki. Şimdi ustanın vaktini fazla almama adına. Şöyle Webasto'nun yeri burası olacak.
Ee, çıkışımız buradan e, karavanın içine gidecek. Buradan da temiz hava aldıracağız onu.
Tek çıkış mı usta?
Tek çıkış da çift bölürüz. Sıkıntı yok ama e, ikinci böldüğümüzü nereye koyarız? Buraya koyalım mı?
İki tane oraya koysak iyi mi olur? Aslında iyi olur yani. Daha, daha...
İki tane olma. Yok, fark etmez. Aslında yani hiç fark etmez. Aslında tek olsa daha basınç döker.
Tek koy gitsin o zaman. Ha, aynen. O zaman tek olması daha iyi, en arkaya kadar atar.
Basınç döker. Evet yani atar. Oraya kadar atar. O havayı oradan e, şey yapar yani. O konuda sıkıntı yok. Sen buraya ekstra bir şey koyacak mısın? Koymayacaksın değil mi?
Yok yok yok. Orası boş duvar.
Evet arkadaşlar, şöyle set halinde ürün komple. O mazot filtresi mi?
Evet abi, mazot filtresi bu.
Depodan alacağız mazotu.
Evet.
Tamam.
Bunu deponun içine uzatacağız.
Tamam.
Bu da pompası.
Ha, enerji. Mazotu çekiyor, anladım.
Evet.
Evet arkadaşlar, akşam saatine kaldık. Dış ortam biraz karanlık. Hava da buz gibi.
Ben sıcağım abi şu an. Ben gayet sıcağım şu an.
Yani yarım saattir arabanın altında cebelleştiğin için olabilir mi?
<laughs> Ay kesinlikle.
Ben bugün çok üşüdüm sanayide ya. beş saat camcı bekletti beni. Kapak şey, Çerkezköy camcı Metin selam olsun buradan. Dondurdun beni bugün var ya.
Metin abi kulakların çınlasın, seni andık.
Metin abi ömrümü çürüttü benim bugün ya.
Ee, tamam. Abi, Süleyman abi. Ben aşağılarda uğraşırken falan vaktim olursa buna bir tane e, altmışlık tak hortum. Buradan geçecek. Şu arkadan punchla açarsın o şeyini. Ben e, otomatiğe gidiyorum.
Şurada olacak bakın. Şöyle arka taraftan da şuradan punchla delik açılacak. Havayı. Tek nokta çıkış vereceğiz arkadaşlar. Basınçlı olsun ki arkaya kadar atsın diye.
Evet abi. Dükkanda mı kullanacaksın? Bunu nasıl bir bunu ben çok uğraşıyorum ama.
O alüminyum oluyor değil mi usta?
Değil mi Ateş abi?
Evet.
Anladım abi. Emre abi. Biz muhabbet edelim de sonra edelim de ben arabanın altındayım biliyor musun? Ben Mercedes Sprinter'ın şu an altındayım. Depoyla uğraşıyorum. Tamam. Eyvallah. Yok abi gerek yok. Volkswagen'ler yapıyor özelliklerini biliyor musun? Normalde Volkswagen'in arabalarını yapıyor, motorları var. Normal kullanıyor. Tamam abi, teşekkür ederim. Tamam. Tamam. Eyvallah abi, görüşürüz. Görüşmek üzere.
Efendim.
Evet, usta şu anda aşağıda depo bağlantısını yapıyor. Ee, geceye kaldığımız için çok fazla o detayı gösteremeyeceğim size. O konuda hakkınızı helal edin arkadaşlar ama yapılan işlemden bahsedeyim. Yani depodan ufak bir delik açacak ön tarafından. Contalı bir şekilde e, Webasto'ya gelecek olan mazot çıkışını bağlayacak. Bu arada ağız alışkanlığı hep Webasto, Webasto, Webasto. Bu çok da fazla konuşuldu videolarda. Kuru tip ısıtıcı aslında bu ama dünyada en çok bugüne kadar bilinen, özellikle bizim ülkemizde kullanılan marka Webasto olduğu için komple bu aletler e, Türkiye'de Webasto olarak adlandırılıyor. Şu ahşap bölümden havalandırmayı vereceğiz. Tam kapı ağzından. Bakın gece gündüz çalışıyoruz arkadaşlar.
Efendim.
Silikonu ver.
Bir dakika şunu şey yapayım da ondan sonra ucuna takayım.
Evet, alt tarafta bağlantı bitti. Dediğim gibi çok detaylı gösteremedim e, orayı. Şu an enerji bindirmesini yapıyor usta. Şöyle Webasto'yu gösterelim. Gene Webasto. Ağız alışkanlığı usta vallahi, kusura bakma Webasto diyoruz ama. <laughs>
Biz de öyle diyoruz abi. Sen ağız alışkanlığı. Biz, biz de aynı şekilde diyoruz. Son rötuşları yapıyoruz abi. Az sonra ısınacağız. Biraz artık ısınalım yani. Üşüdük.
Donduk zaten bugün be.
Üşüdük abi. Artık ısın, ısınma moduna geçeceğiz biraz.
Arkadaşlar bu arada tam e, cihazı test edebileceğimiz bir havadayız. Dışarısı belki eksi üç dört vardır diye tahmin ediyorum. Çok soğuk. Aşırı soğuk yani.
Basbayağı üşüyoruz yani.
Kontrol ediyoruz. Var mı enerjimiz?
on iki nokta doksan sekiz.
Tamam.
Gayet yeterli. Bizim istediğimiz güç yeterli. Aldığımız enerji yeterli. Ee, şimdi bunu
O hattı ben yaptım yani. Onu da söyleyeyim yani usta.
maşallah maşallah maşallah.
<laughs> Kaldıracak mı onu?
Bunu kaldıracağız.
Şunu aradan salsana baba.
Dur bir dakika.
Bir daha koyacağız ama abi.
Ben geleyim mi?
Bir daha çıkaracağım.
Ha, bir daha çıkaracak mı?
Şimdi öyle bir öyle bir delik deleceğim bir tane üstüne şey için, düğme için.
Tamam.
Şunu bir salla, ben şunu yürüteyim bari.
Onu indirirken alt çıtayı kırdım. <laughs> Nazarlık yaptık oraya kendimize bir tane.
Evet. Bunu koyarız ya, yapıştırırız yani. Bir şekilde bir şeyle yapıştırırız.
O Eren Usta çözer onu. Bizim marangozumuz çok sağlam o konuda.
Evet.
Onu çünkü alt tarafını böyle geçme yaptı. Üstü de ittirip üstten tek vida kurtarıyordu bize.
Abi e, düğmeyi e, şu şekilde koymamı ister misin? Hem görüş açısından.
Uygundur, uygundur. Göstergelerin üstüne uygundur.
Ee, abi sen onu bırak da az buraya gel. Şu şeyi mat şeyi tak.
O gösterge bize neyi gösterecek şimdi? Sadece açık kapalı mı?
Ee, ısı ayarı.
Ha, ısı ayarı.
Isı ayarı ve açıp kapatma düğmesi.
Tamam.
Bu da herhangi bir arızada sinyal verecek olduğu ışıklar üstünde. Bunları verecek.
Usta ya senin matkap körelmiş ya bizim ağaçlar çok sağlam.
Köreldi. Ben şimdi diyecektim ki abi maşallah iyi ağaç, iyi ağaç almış.
<laughs> Ağaçlarım iyi ya.
Şimdi maşallah diyecektim iyi ağaç almış ama matkap da köreldi tabi, yoruldu artık matkap.
Evet.
Bugün dördüncü montajını yapıyor abi.
Oh maşallah. Allah versin daha çok olsun.
Ee, amin abi, matkap da e, haliyle yoruldu.
Arkadaşlar şunu da belirteyim, hani telefon numarası falan filan da vereceğim ben Mahmut Usta'nın. E, bu ücretli bir tanıtım değildir. YouTube kuralları gereği bunu söylemem gerekiyor. Ustamız sağ olsun, e, abi yola gelme konusunda sorun yaratmam sana dedi İstanbul'a yakın olduğunuz için. O yüzden e, biz de herkes faydalansın diye ki memnunuz yani, işçiliği de hoşuma gitti. Sağ olsun telefonda yaptığımız görüşmede de bizi kırmadı.
Önce de bekle.
Ustamın telefon numarasını da bırakacağım. Herkes gönül rahatlığıyla alışveriş yapabilir abi. Sağlam esnaf, kendimizce kefiliz yani ustamıza.
Gökhan. Ee, ben de aynı zamanda Gökhan abinin takipçisiyim. Saraylı değilim ama sarayı takip ediyorum. Haberi seviyorum. Takip ediyorum Gökhan abimizden ufak tefek haberlerini, pay- paylaşımlarını. Yani o da inşallah kendi alanında başarılı olur daha da. Daha da iyi yerlere gelir inşallah.
Vallahi karavan, karavan sektörüne giriyoruz artık usta.
Şimdi bu sektörü de <laughs> elbette abi elimizden geleni yapacağız.
Seninle daha çok <laughs> çalışacağız.
Biz şimdi iklimlen, iklimlendirme çalışmalarını soğuk da yapacağız abi. on iki volt yirmi dört volt klimayla da devam edeceğiz.
O güzel olur.
Aynı zamanda onu da yapacağız.
Yok, var yukarıda bizim klimamız da işte Teo'nun koyanın aklına gelmemiş.
Ama bu e,
Sıcağı da koysaymış işine.
abi araç çalışmadan yapacak o işi ya. Hani araç çalışmadan uyku kliması.
Ha tabii bu araç çalışınca.
Yani uyku kliması. Adam yazın yazın yapıyor e, tatilini, o arada arabayı çalıştırıp arabayı soğutmak
Evet. Sakat eder adam o bey.
olmuyor. Ama e, dereceli. Belli bir derecesi var.
He.
Şimdi sen e, diyeceksin ki atıyorum on sekiz derecede dur. on sekiz derecede duracak. Isınmaya başladı içerisi, çalışacak. on sekiz derecede tekrar durduracak. Uyku kliması.
O, o zaman karavan camiasına yeni bir soluk getirir.
Yani var.
Hep genelde çünkü bu seyyar ev tipi klimaları koyuyorlar araçlara.
Yok yok yok, onları tepeye tepeye bindireceğiz. Şu sunroof'a iptal edeceğiz abi. Sunroof'un olduğu yere giydireceğiz tepeden.
Oo.
Ara, çoğu e, araçlarımız zaten sabit var.
Yani kaset klimanın minyatürü olacak herhalde değil mi?
Evet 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 evet. Evet yani e, minyatür olacak. E, en büyük avantajı on iki yirmi dört olması. Yani hem on iki hem yirmi dört uyku, yani tatmin edecek derecede şey yapacak.
O çok iyi.
Çalışmalar yapıyoruz şu an ona. Ee, ben abi tesisat şu köşeden aşağı indirsem e, oradan.
İner, oradan da iner, buradan.
Şu buradan da iner herhalde ya. Buradan da iner.
Yakışıklı oldu.
Abi şeyi çıkardın mı sen?
Neyi?
Soketi taktın mı yine?
Soketler tamam.
Tamam mı? Bu sigorta niye attırdı? Abi arkada bir şey
Bir şey kısa devre mi yaptı?
bir şey kısa devre yap.
Evet, şöyle bir kontrol düğmemiz var. Isı ayarı ve aç kapa.
Sabit yok abi.
Normal panodan iptal ettik. Direkt enerji verdik arkadaşlar. Çünkü normal panonun amperi yetmedi. Sigortası cam sigorta.
Egzozu değiştirdin mi sen?
O yüzden normal verdik. Şu an çalışıyor mu?
Başladı abi şu an ate- Şu an daha ateşlemeye başlamadı abi.
Çok sessiz. Ateşleyince daha artacak mı yani?
Biraz daha sesi artacak.
Abi çok aşırı değişmez ya.
Yo, çok az ya sesi. Vallahi çok iyi ha. Koltuğu da kapadık mı üstüne bir gram ses gelmez ondan ya. Evet, şu an ilk çalışma olduğu için cihaz kendini topluyormuş. Işık kırmızıya döndüğü zaman ateşleme gerçekleşmiş olacakmış. Bu ilk çalışma olduğu için bu kadar geç geliyor değil mi usta?
Evet abi, bundan sonra öyle olmaz.
İlk siftahdan azlanıyor biraz.
Ne oldu abi?
Hala yeşil yanıyor. Ha, kırmızı yandı, söndü, yandı.
Voltaj hatası veriyor.
Yok, yanıp sönüyor.
Voltaj hatası veriyor abi.
Nasıl yani?
Elektriği az geliyor yani.
Yok be, on iki volt işte geliyor full.
İşte geliyor da bir hat, tesisat zayıf alınca öyle yapar.
Abi büyük cırt ver.
Voltaj hatası verdi makine ya.
Allah Allah. Şu an bir sorun yaşadık.
Elektrik akımını güçlü, güçlü almadığı için hata verdi abi. İlk ateşlemede güçlü.
Abi kerpeten de ver.
Ne vereyim?
Kerpeten.
Buyur.
iki çarpı bir buçuk kabloyla geliyor be. İki tane yüzlük akü var arkada.
Abi o kablonun gelen güç kablosu şeyin nasıl onun şeyi durumu?
Alın onu.
Şaka yaptı herhalde alet bize arkadaşlar. Şu an alet devreye girdi kendiliğinden. Ee, usta gelen akımın düşük olmasından şüphelendi ama iki çarpı bir buçuk kablo kullandık. Tam ustam kendi kablosunu hazırlarken bir anda alet ateş aldı. <laughs>
Korktu. Benim kablodan korktu.
Evet, kabloyu görünce ürktü sanırım.
Sanırım.
Şöyle de giderimiz orada olacak.
Teşekkür ederim.
Burun ağzını bana doğru bir çevirsene usta ya. O sıcağı bir hissedeyim.
Daha başlamadım.
Oo, veriyor ama ha.
Daha tam gelmedi.
Daha hava var. Hava var, havaları yapacak.
Ha. Evet, karavanda sıcağa kavuştuk arkadaşlar.
Elimden anahtarı bırak. Nasıl şey? Sıcağı aldım senden Gökhan abi.
Değil mi?
Aldım kendime.
Onu diyorum valla, bu tarafa da bir atsa mıydık, ne yapsaydık? Neyle? Usta çok ters baktı, vazgeçtim öyle.
Bak şimdi.
Yok.
O ne yapmayalım. <laughs>
Kararlıysan kelepçesini sıkmayacağım.
Sık abi, sık sık sık.
Şuradan bir T atarız, şurayı del buradan.
Tamam, bizim için problem değil yani.
Bizim için problem değil yani abi. Atalım diyorsan hiç boruyu sıkmayayım. Şuradan T'yi takan.
Ya ya da ben sana T ile ya da ya da ben sana T ile boruyu bırakayım.
Yok be, oradan buraya zaten gelir orası.
Şey yaparsan bir ufak yer açarsın.
Aynen.
Menfezini de bırakayım sana.
Tamam olur.
Ee, yaparsın yani ön taraf ama o araç, araç kendini ısıtır orada yani.
Aracın ki elden geçmesi gerekiyor. Muhtemelen araçta şey yok. Ee, termostat yok. Isınmıyor bir türlü.
Arızalı.
Arıza.
Evet, oradan kelepçe bağlantısı gerçekleşiyor arkadaşlar.
Yap bana ben sıkayım.
Lambirler tutuşmasın bize.
Yak.
Vallahi arkadaşlar şu an harbiden çok iyi bir sıcaklık vermeye başladı.
Abi bir de bunu şimdi mesela şöyle çevireceksin. Buraya değil de böyle, böyle şey yapacak yani.
Yönünü değiştireceğiz. Evet.
Onun e, ayarını yapabilirsin.
Tamam.
Abi kapıları çekin, bir gelelim içeriye. Ee, abi sen çek o kapıyı da.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz üzere menfezi böyle. Ve muazzam bir sıcaklık var. Çok sessiz. Bakın şu an elimi, evet, bu kadardan fazla tutamıyorum. Kaç saniye oldu bilmiyorum ama üç beş saniyede çok ciddi bir sıcaklık veriyor. Çok iyi oldu. Şöyle bir daha gösterelim. Kontrol panelimiz burada. Çalışıyor.